Merhaba arkadaşlar. Gittigidiyor Platform Öder sistemi nasıl çalışıyor? Bunu göstermek için çekiyorum bu videoyu. Özellikle farklı tedarikçi firmaları ile çalışan arkadaşlar var. Yani A firmasından ürün aldığı zaman Aras Kargo ile gönderiyor. B firmasından yurt içi, diğer firmadan MNG. Bu işlemler nasıl yapılır? Bunu göstermek istiyorum. Çünkü bana gelen kodlarda sipariş geliyor. Kişi Aras Kargo ile çalışıyor ya da yurt içi kargoyla, farklı bir kargoyla bize gelen kodlar kargoyu verdiğimiz zaman hata alıyoruz. Bu da kargoların gecikmeli çıkmasına neden olur. Bunu tekrar göstermek istedim. Özellikle hem bizimle çalışan arkadaşlara hem de bilgisi olmayan arkadaşlar faydalanır diye buradan tanıtımını yapmak istedim. Sattığımız ürünlere geliyoruz arkadaşlar. Sattıklarım kısmında şu kargo ayarları güncellemesi kısmında kargo ayarları kısmını biz yurt içi kargo, Aras Kargo olarak seçtik. Normalde varsayılan kargomuz yurt içi kargo. Siz buraya MNG kargo, PTT kargo, eğer çalıştığınız firmalar buralarla çalışıyorsa bunları da seçebilirsiniz. Hepsini buraya ekletebiliyorsunuz. Yani müşteri hizmetlerine bir defa attığınız mesajda kargo platform öder sözleşmesinde yurt içi Aras, MNG, PTT ve CEVA kargo ile çalışmak istiyorum. Sözleşmeleri iletirseniz derseniz burada hepsi görünüyor. Biz şu an için sadece Aras ve yurt içini kullandığımız için, yani Aras kargoyu tedarikçi firmamızda kullanıyoruz. Hatta MNG kargoyu da eklememiz gerekiyor buraya. Bu kısımlar için yaptığımızdan dolayı iki kargoyu da seçtik. Burada şimdi hangi kargoyla gönderi yapılacak bu kısmını özellikle göstermek istiyorum. Yani atıyorum bizim platformda diyelim ki kendi gönderdiğimiz ürünü yurt içi kargo ile gönderiyoruz. Yurt içi kargo ile buradan kodu aldığımız zaman şu kod SC kodu yurt içi kargo ile çıkış yapılmıyor arkadaşlar. Aras kargo ile göndermek istesem yine Aras kargo ile gönderi yapılmıyor. Çünkü seçeneğimde iki tane kargo var. Varsayılan olarak seçtiğim halde yurt içi kargo yine bu kodda hata verecektir. Bu hatayı gidermek için satılan ürüne bakıyorsunuz. Hangi tedarikçi firmanızdan satılmış, hangi kargo ile çalışıyor. Atıyorum kendi ürünümüz gitmiş. Kimle çalışıyoruz? Yurt içi kargo. Şurada teslimat seçenekleri kısmına geleceğiz. Yurt içi kargo ile gönder diyeceğiz. Yurt içi kargo ile gönder dedikten sonra sayfa yenilenecek. Evet, şu an yurt içi kargo işlemini yaptı ama kodda fark ettiyseniz herhangi bir değişiklik olmadı. Pardon. Satıcı deposu bulunamadı diyor. Sayfayı bir yenileyelim biz.
Sistemsel hata oluşturuyor. Gittigidiyor şu anda son zamanlarda güncellemeler yaptığı için bu gibi hatalarla karşılaşabilirsiniz. Normalde nasıl oluyor derseniz yurt içi kargo kısmını seçtim diyelim. Atıyorum. Şu an sayfa yenileniyor. Muhtemelen gelecektir. Buradaki bu teslimat seçeneği kısmı ortadan kalkacak. Kodumuz yurt içi kargoya uyarlı hale gelecek. Ama kodda herhangi bir değişiklik Trendyol'daki gibi, N11'deki gibi bir değişiklik olmuyor arkadaşlar. Sadece aynı kod yurt içinin sistemine girdiği zaman oraya uyarlı hale gelmiş olacak. Eğer atıyorum yurt içi kargo burada seçilirse ya da kargoyu değiştirmek istiyorum diye bir seçenek çıkıyor. Yurt içini iptal ediyorsunuz ve Aras Kargo ile yap diyorsunuz. Aynı şekilde yine burada Aras Kargo seçeneği çıkacak. Kodda yine değişiklik olmayacak. Bu bilgileri verdiğiniz zaman Aras Kargo ile kargolarınızı göndermeye başlayacaksınız. Yani sattığınız ürüne göre kargo seçeneği yapabiliyorsunuz. Tedarikçi firmalarda aklınıza böyle bir şey takılmasın. Ya yurt içini seçersem varsayılan da Aras Kargo ile çalışan da nasıl işlem yaparım gibi bir kısma takılmayın diye gösterdim bunu. Aynı zamanda şöyle bir yenilik de yapıyor. Henüz bunun yeniliği daha tam yapılmadı. Yani biz kullanmadık. Toplu ürün güncelleme arkadaşlar. Bildiğiniz gibi dünkü, yani bir önceki videomda gösterdiğimde toplu ürün yüklemesini yaptık. Bu ürünlerin fiyatlarında güncelleme olursa biz bunları takip ediyoruz. Toplu ürün güncelleme işlemini bu kısımdan yapacağız. Bu kısım daha yeni açıldığı için şu an için tam takıntılar var. Yani demin de gördüğünüz gibi gittigidiyor da ben kargo seçtiğim halde sistem sürekli kendini yeniledi ya da yenilemeye çalıştığı için aksaklıklar yaşanabiliyor. Hatta birkaç kişiyle telefonda görüşmüştük. Toplu ürün yüklemede sıkıntı yaşanıyordu. Müşteri hizmetlerine yazdık. Sıkıntının gittigidiyor kaynaklı olduğunu söylediler. Sıkıntı çözüldükten sonra toplu ürün yükleme işlemlerini yapabildik. Aynı şekilde toplu ürün güncelleme işleminde de şu an için problem var. Ben denedim çünkü. Tahminim birkaç güne bu, çünkü yeni gelen bir sürüm, birkaç güne rahat şekilde kullanılabilir diye tahmin ediyorum. Yani hem deneme hem işlemi aynı anda yaptıkları için diğer Trendyol gibi, Hepsiburada gibi önce kendileri deneyip sonradan sürümü meydana çıkarmıyorlar ama gittigidiyor yeni bir sürüm bulduğunda direkt kullanıma sunuyor. O da bazen böyle aksaklıklar yaşamamıza neden oluyor. Farklı kargoları seçtiğiniz zaman bu şekilde işlem yapabilirsiniz arkadaşlar. Tekrar deneyelim isterseniz. Evet, şu an devam ediyor hata. O yüzden herhangi bir şey yapmıyorum. Bu şekilde arkadaşlar, kaç tane tedarikçi ile çalışırsanız çalışın her biri için ayrı ayrı kargo seçim işlemini yapabiliyorsunuz. O yönden aklınızda tek kargo ile çalışırsam oranın gönderisini nasıl yapacağım gibisinden bir soru işareti kalmasın. Bir sonraki eğitim videosunda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.